When I met you in
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Critical Ops oynuyoruz. Arkadaşlar arada sırada ıçkırık, ıçkırık olabilir hani. Nasıl desem. Hıçkırabilirim işte. Onun için kusura bakmayın. Yani geçtiyse tamamdır o iş. Harika. elli, elli sekiz canım kaldı. Ay. A, A noktası. Burada olmadığına göre. Allah kahretsin. Buradan pompalılar. Şunu şundan alalım. Bundan. Şurada yani. Bunu alalım. Tamamdır. Adam var, adam, adam, adam. Aslında adam var. Uf. Ne vurdum be. Oha! Oha! Yuh! Nasıl vurdu oradan? Duvarda mı vurdu? Duvarda mermi mi? Anlamadım ki. Abi duvarda mermi mi geçti? Allah Allah'ına Rabbini seviyorsan ya. Oha. Abartma ya. Hadi lan şu bombayı ihmal et. Ne yapacaksan yap, yap şu bombayı. Gerizekalı, bombayı ihmal et. De, ha doğru ya, adama gelecekti ya. Aklıma hiç gelmedi bu. Hı. Bakalım. Makineler. Buradan şunu alalım. Harika oyun ya. Bunlar herhalde bizim bölge.
Orası var. Tamam. Şunu, şunu geçelim. Pardon arkadaşlar bu arada. Bildirim geldi. Zaten kendi kendiliğine geldi. Benden dolayı değil ya. Daha doğrusu benden dolayı değil. Ben, benim dolayı değil ya dedim. Pardon. Yanlış konuşabilirim videolarda. Şu adamı takip edersek belki iyi olur. Şurada adam var mesela. O, o. Açık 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 açık. kırk altı canım az kaldı arkadaşlar. İyi lan. Şu an iyi oynamaya başladım derken şansım var. Tabancalar. Şuraya falan saklanalım. Belki buraya falan kurarlar. Gelsinler bakalım. Şurada bekleyelim. Lay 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 lay. Abi şaka ya. Abi. Ben orada niye böyle diyorum gerizekalı gerizekalı gibi. Daha doğrusu gerizekalı gibi. Lay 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 abi. Gerizekalı işte bu kadar. Gerizekalı ne olacak? Heh. Buradan buradan ise hmm, tamam ya. Asiktir, bomba yerleştirildi. Bu sefer B noktasına ulan biz var. Yeterli yaratmaya çalışıyorlar şerefsizler. Hadi lan hadi. Tamamdır. Aa, abi, abi ama, abi ama. Oha! Abi az kaldı lan. Az kalmıştı lan. Ulan, ulan. Bir tane. Lan.
Oha! Abi adama beni tek al tek. Yuh ya. Abi şaka gibi. Oha ya. Hadi silah değiştirin. Evet, lan. Ulan. Burası geniş olduğu için burada adam var dedim. Ha bak tahmin ettim ben. Hadi gel kardeşim gel. Gelsene lan hadi. Siz bombası attım. Oha be. Ya abi şu nişancı tüfekliğini al, Allah'ını Rabbini seviyorsun. Ama işimi, işimize de yaramaz ya. Buradan bakalım bakalım. Bunu seçelim. Buradan. Bu ne bayrağı acaba? Yorumlara yazın arkadaşlar. Pı. Yine lak yedi. Ulan. Hay ben senin ananı avradını. Abi biliyordum ya. Abi yapma. Hay ben böyle işin ağzını sıçayım ya. Abi lag la lag. Şöyle. Tamam. Ya şerefsiz bak. Abi her videoda ben küfür etmek zorunda mıyım? Şerefsiz amına kodumun lan ya, amına kodumun çocuğu. Gerizekalı salak. Orospu çocuğu. Sıfatına tükürdüm abi. Her videoda ben küfür ediyorum, küfürle. Puh. Aa, adam var adam adam var lan. Haritada da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Var mı yok mu? Var mı yok mu? Var mı yok mu? Ananın amını.
Ne oldu? Allah evet evet. Keskin nişancı lazım. Ananın amını. Abi ne oluyor burada ya? Hangi taraftan geliyor ona göre ben dürbünümü ayarlayacağım. Hadi lan gelmiyor. Ha tamam. Ben yanlışlıkla eğilmişim ya. Acaba. Lan Allah Allah. Acaba ne demek ya? Ananın ananın amını sikeyim orospu çocuğu. Şerefsizlere bak ya. Abi her silah sesinde ben korkuyorum ha. Önce verdim. Al. İyi bok ettik kardeşim. Kardeşim diyecektim. Hmm, bakalım bakalım. Makineler buradan. Şunu alalım. Tabanca olarak. Aha. Aha adam var. Arkadaşlar oraya ne olur ne olmaz. Yani ne olur ne olmaz diye ateş ettim. O şerefsizlerin ne yapacağı belli olmuyor. Adam var lan adam. Amına kodum malı koşsana oraya gerizekalı. Şerefsiz. Pompalılar. Bu nasıl tüfekti ya? Dur. Vay.
Hadi hadi hadi. Ha, adam geliyor. Dur. Dur, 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 dur. Ananı. Ananı abla. Buradan falan adam gelirse. Ha, şuradan alırım belki. Ya devam edelim ya. Şu an Asiktir, nereye kuruyor lan?
The bomb has been planted. The bomb has been planted on B.
Asiktir, B'ye kurmuş o şerefsizler. Hadi lan.
The bomb has been defused.
Tamam. İyi tamam, harika gidiyor şu an. Tamam, başla. Şöyle biraz gezinsek olmaz yani ya. Hep aynı yerlerdeyiz hep. Ya bizde adam yok mu? Şerefsizler çıktı mı lan? Aktif bomba. Burada adam var diye düşündüm de. Yokmuş. Oha! Arkadaşlar neyse, e, bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Arkadaşlar kanalıma ve ne, onu, onu, onu sonra söylerim. Kanalıma ve ya abi kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın tüm videolarıma. Ee, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.